BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Smart Güneş olacak arkadaşlar. Teknik analiz üzerine yollayacağız arkadaşlar. Ayrıyeten dün gelen bir raporlar vardı. Onları konuşacağız. Şimdilik videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle raporlardan başladığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz üzere dün saat 12.30'da arkadaşlar Smart Güneş'in arkadaşlar 128 milyon wattlık arkadaşlar projesinin sona yaklaştığını söyledi. Smart Güneş Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirdağ, Güneş enerjisi güneş hücresi tesisi yatırımı 2 yılda tamamlandı. Temmuz ayında seri üretimi başladık. Bilançolara pozitif yansıması başlayacaktır diyor. Ayrıca arkadaşlar 2.35'te tekrar gelen Bloomberg'e verdiği haberde arkadaşlar Güneş tarafından Ocak ayında 800 milyon wattlık YK ihalesi olacak. Yerli hücre kullanımı şartı söz konusu. Bizim fabrikamızda oraya uygun üretimi gerçekleştirebiliyor. Wafer yatırımımıza bitirme aşamasına geldi. Bakanlık istediği yerliliği tutabiliyoruz dedi. 2.40'da da gelen haber biraz daha iyiydi arkadaşlar. Biraz daha pozitif yansıdığını düşünüyorum. Smart Güneş'in arkadaşlar Bulgaristan yatırımı için 34 milyon euroluk hibeyi onay aldığını açıkladı. Şimdi teknik analize geldiğimiz zaman teknik analizde Fibonacci'yi uyguladığımız zaman şu anki fiyat arkadaşlar 38.82'lerde. 38.82'lerde arkadaşlar tam olarak Fibonacci'de de arkadaşlar 38.59'larda bir direnç seviyesi görüyor, destek seviyesi gördüğünü söyleyebilirim. Buradan bir tepki alıp yukarıya çıkma olasılığı büyük bir oranla gerçekleştirilebilir. Dediğim gibi buradan yukarıya çıkarsa 41.85 arkadaşlar, 44.49, 47.12, 50.88 ve 55.66 var arkadaşlar. Şimdilik Fibonacci'ye göre böyle dirençlerimiz var. Alt desteğe geldiğimiz zaman da 33-31'lerde bir desteğimiz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Fibonacci'yi yolladığım zaman burada arkadaşlar sizler için bu trend çizgisi de kırılmıştı zaten arkadaşlar. Buradan bunu da kaldırayım ben. Aynı şekilde bunu da kaldırayım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar 38.82'lerde dediğim gibi ama hatta da baktığımız gibi arkadaşlar hatta buralarda da arkadaşlar bir destek seviyesi çizebilir. Hatta yatay bir ışın vurabiliriz bence. Aynen buraya arkadaşlar bir yatay ışın vurabiliriz. Baktığımız zaman az da olsa kısa vadede birçok defa denendiğinde 38.52'lerde arkadaşlar 38.53'lerde falan denendiğini görebiliyoruz zaten. Dediğim gibi altta da arkadaşlar 36.93 benim çizdiğim kısa vadede yatay olarak arkadaşlar birkaç defa denendiğini, burada direnç seviyesi gördüğünü, burada destek seviyeleri gördüğünü söyleyebiliriz aslında. Ayrıyeten hareketli ortalamaları açarsak buradan arkadaşlar Hareketli ortalamalara baktığımız zaman ise arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalama 38.64'ten geçiyor. Gün içinde 38.64'e deyip tekrar oradan bir destek alıp yukarıya çıkmıştı. En altta kaldığı şu anda görünen arkadaşlar 38.64'te olan arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalama, 22 günlük hareketli ortalama şu an 39.91'de ve 100 günlük hareketli ortalama ise 40,13'lerden geçiyor. 200 günlük hareketli ortalama da bayağı üstte zaten 47.29'larda olduğunu söyleyebilirim. Şu anlık arkadaşlar yaptığı tesislerin bilançoya yansıması, pozitif yansıması bekleniyor. Bu bilançoya yansıması arkadaşlar 12. yani son çeyrekte belli olur. O zamandan bu yana arkadaşlar tekrar tekrar konuşuruz. Dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışırım. Şu anlık dediğim gibi benim çizdiğim çizgi arkadaşlar bu mavi çizgi 38.52'den sarı ile gösterilen arkadaşlar 50 günlük hareketli turuncu ile gösterilen 50 günlük hareketli ortalamamız var. O 38.69'lardan geçiyor. Hatta baktığımız zaman arkadaşlar daha detaylı incelediğimiz zaman burada öpüştüğünü görebiliyoruz. Gün içinde zaten 50 günlük hareketli ortalama deyip tekrardan ondan bir destek alıp yukarıya çıktığını söyleyebilirim. Onun haricinde buradan bir Bollinger Bandını da açalım arkadaşlar. RSI ve MACD'yi de getirelim. Şimdilik MACD'ye baktığımız zaman MACD'de arkadaşlar sıfırın altında ve mavi turuncu mavi kestiğini görüyoruz. Yani biz daha çok arkadaşlar buralarda göründüğü gibi, yani bakın burada mavi turuncuyu kestiği anda yükseliş başlamış. Aynı bu tarihlerde yükseliş başladığını söyleyebilirim. Burada dediğim gibi şu anlık bir turuncu maviyi kestiğini söyleyebilirim. Turuncu mavi kestiğinde zaman daha çok satım bölgesinde ya satışların hızlandığını söyleyebilirim. RSI'ye baktığımız zaman RSI ile de arkadaşlar ben daha çok MACD'yi ikisini bir arada kullanmayı seviyorum. İkisini bir arada kullanmak daha çok işe yaradığını söyleyebilirim. Buradan hareketli ortalamaları yollayabiliriz artık. Hareketli ortalamaları yolladığımız zaman RSI'ye baktığımız zaman arkadaşlar yönü dik bir şekilde aşağı doğru indiğini görebiliyoruz. Bollinger Bandına geldiğimiz zaman aynı şekilde onda da belli arkadaşlar. Bollinger Band'ın çizgileri, bantları yani 38.25 ile 41.68'den küçük bir bant aralığı var. Bunu söyleyebilirim sizlere. Bakın buradaki bant aralığı daha fazla. Şu anki bant aralığı daha da küçük olduğunu söyleyebilirim. Şu anlık dediğim gibi Smart Güneş'in bu yıl enerji tarafını arkadaşlar bayağı yıprandığını söyleyebilirim. Bayağı cezalandırıldığını söyleyebilirim. Ama gelecek 2025 ve 2026 yıllarında arkadaşlar güzel bir yıl olacağını, yani önümüzdeki son 5-10, önümüzdeki 5-10 yıl arkadaşlar güzel geçeceğini düşünüyorum. Smart Güneş'te arkadaşlar diğer enerji hisseleri gibi bir potansiyel olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdilik Smart Güneş bu kadardı. İlerleyen zamanlarda tekrar tekrar konuşuruz. Dediğim seviyelere ve destek ve direnç seviyelerine dikkat edilirse arkadaşlar bir problem olacağını düşünmüyorum. En son arkadaşlar stop loss'u da koyabileceğiniz yeri sizlere söyleyeyim. Stop loss'u da koyabileceğiniz yer arkadaşlar 36.93'lerden geçiyor. 36.93'lere bir stop loss koyabilirsiniz. Çünkü baktığımız zaman en son direnç ve destek seviyesi gören çizgi burada. Buraya da bir stop loss koyup ona göre Yolunuza bakabilirsiniz kısa vadeli düşünenler için. Uzun vadeli düşünenler için zaten arkadaşlar baktığımız zaman uzun vadeli düşünen arkadaşlar için şu anlık eski zirvesinden bayağı uzaklıkta, eski zirvesi arkadaşlar 76-53'lerden falan geçiyor. Dediğim gibi Smart Güneş bu kadardı. İlerleyen zamanlarda ilerleyen konuları tekrar tekrar konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.